Adana'nın Çukurova ilçesinde meydana gelen silahlı saldırıda iş yeri sahibi Cengiz Durmaz hayatını kaybetti. Olay Mahfe Sığmaz Mahallesi Turgut Özal Bulvarı üzerinde bulunan bir ocak başında yaşandı. Motosikletle iş yerine gelen iki şahıstan biri içeri girerek Cengiz Durmaz'a tabancayla defalarca ateş açtı. Saldırgan olayın ardından kendisini bekleyen motosiklete binerek hızla olay yerinden kaçtı. Başından ve göğsünden vurulan 57 yaşındaki Cengiz Durmaz ihbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından ağır yaralı olarak Adana Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Durmaz'ın cenazesi otopsi işlemleri için Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Adana'da gerçekleştirilen cinayetle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında şüphelilerin Edirne'de oldukları tespit edildi. Haklarında çeşitli suçlardan arama kaydı bulunan ve yurt dışına kaçmaya çalıştıkları belirlenen iki şüpheli, Edirne Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin titiz çalışması sonucu gizlendikleri adrese düzenlenen operasyonla yakalanarak gözaltına alındı.